Merhabalar arkadaşlar, bugün size pizza tarifi vereceğim. İlk önce 2 su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı şeker, bir pakette kuru mayayı aktifleştirdim. 3 kaşık kadar da sıvı yağ. Kontrollü bir şekilde 5 su bardağı un. Şöyle kontrollü bir şekilde yapacağım. Hamurumu yoğurduktan sonra üzerine salçalı sos hazırladım. Salça, içinde biraz sıvı yağ var. Aygazda biraz pişirdim onu. Kekik koydum. Az bir şey karabiber. Ondan sonra mısır var. Hamurun üzerine salçalı sosu süreceğim. Ondan sonra da bu sos, sucuk, sosis, sivri biber, çarliston biber, mısır bunlarla. En sonda indirmeye yakın kaşar peyniri. Kaşar peyniri en son koyuyorum. Çok kızarıp yanma kuruluyor çünkü. Fırındayken bunlar bir kere çıkaracağım. Kaşar peyniri koyup tekrar fırına. Arkadaşlar, hamuru yoğurdum. Yarım saat mayalanacak. 30 dakika. Ondan sonra da şeyine göre, tepsinin büyüklüğüne küçüklüğüne göre ikiye bölebiliriz. Ben iki tane ince düşünüyorum yapmayı. Orta boy bir tepside. Bereketli olsun. Arkadaşlar, hamurum mayalandı. Vay, çok güzel. Şimdi bunu ikiye böleceğim. Pizza yapacağım. Biraz söndüreyim. Oh, pufidik pufidik. Arkadaşlar, pizza hamurumu ikiye böldüm. Çok güzel yumuşak bir hamur oldu. O böyle. Bu tepsiye göre açacağım iki tane. Yani 5,5 su bardağından undan iki tane pizza yapabilirsiniz. Çok güzel oldu çünkü hamuru. Bu şekilde yapıp üzerine salçasını koyacağım. Sonra da malzemelerini. Malzemeleri de şey. Böyle. Oo, çok güzel yumuşacık. İnşallah çok güzel olacak. Böyle tepsiye koyduğum zaman da şöyle şöyle delikler açacağım. Şimdiden başladım. Tamam. Arkadaşlar, pizzam hazır. Şimdi fırına vereceğim. Isınmış fırına. İndirmeye yakında kaşar peyniri üzerine rendeli koyacağım. Arkadaşlar, pizzam pişti.